Ay çok doydum.
Ay çok doyduk ya.
Ben uyuyorum, yatıyorum. İyi geceler.
Tamam ben de uyuyorum. İyi geceler. İyi geceler Eda abla.
İyi geceler. Ah. Tekrar geleceğim demişti. Tekrar geleceğim. Dedim ben size. Siz beni oynamadınız.
Ama bu sefer yastık alıyor.
Yastık alıp geleceğim. Şu yastığı.
Bekleyin.
Allah Allah. Bunlar demin buradaydı. Nereye kayboldunuz? Çıkın ortaya. Çıkın. Allah Allah. Demin buradaydılar.
Açın abiler.
Nerede ya? Çıkın. Allah Allah. Burada değiller. Burada da değiller. Allah Allah.
Ada, Ada.
Burada da değiller. Allah Allah. Bu şeyler ne?
Ada, Ada. Ada.
Allah Allah. Bunlar ne? Dur alayım.
Ada. Ada.
Buradalar. Buradasınız. Buradasınız. Sabah olmak üzere. Az kalmıştı. Geri geleceğim. Bu sefer.
Defol git.
Kalk kalk.
Ay kalk kalk.
Eda abla.
Eda abla.
Eda abla uyan uyan.
Eda abla uyan uyan.
Eda abla oyun oyn kahvaltıdan sonra oyun oynayalım mı?
Eda
Eda abla uykumuzda çok kötü bir rüya gördük.
Eda abla gördük.
Bir şey olmaz ki.
Eda abla yemekten sonra oyun oynayalım.
Yemekten.
Eda abla
Abla çok kötü rüya gördük. Gel sana anlatalım.
Tamam. Gelin.
İşte, işte böyle oldu.
işte böyle oldu. Sana benzer bir canavar vardı.
Evet.
Allah Allah, bu şeyler rüyada olur ya. Gerçek değil ki hayatta.
Allah Allah.
Koydum.
Galiba uykunun tesirindesiniz.
Ben oklava alayım.
Onun için böyle kaşık gibi olabilir.
Bir dakika, o oklavayla şeyi açayım burayı.
Ödümüz patladı. Sanki aynı rüyayı görmüş gibi.
Sabah ya yemek yedik.
Açılmamış burası, tamam. Burayı açayım.
Birlikte birazcık keyif getirdik. Ondan sonra yattık. Boş verin, hadi gelin sizi yatırayım hadi. Geç. Geç gel gel gel. Gel bakalım gel. Hadi iyi geceler.
İyi geceler Eda abla.
İyi geceler.
İyi geceler.
Kafamızı. Uyan. Uyan. Bunu birine anlatmamalıydınız. Bu sefer sizi mahvedeceğim.
Anne. Anne.
Uyan.
Eda abla çok uykum var.
Uyan. Bunu birine anlatmayacaktınız. Daha fenalarını yapacağım. Fena yapacağım. Geri geleceğim.
Sen neden geri geldin?
Geri geleceğim. Anlatmamalıydınız birine.
Eda abla.
Geri geleceğim.
Seni son seni son günde öldüreceğim.
Geri geleceğim. Geri geleceğim. Geri geleceğim.
Hadi masanın altına saklanalım. Ama battaniyeyle ha.
Bunu Eda ablaya anlatmamız lazım.
Hayır kardeşim, demedi mi bize? Ben bunu birisine anlatmayacaktınız. O canavarın ta kendisi.
Ve ne yapmamamız lazım?
Bilmiyorum. Oh, kardeşim, bence bunu Eda ablaya anlatmamalıydık. O canavarın ta kendisiymiş.
Aha. Bu bir uyarıydı.
Bence bu bir rüya değildi, uyarıydı. Hadi uyuyalım biz.
Hadi uyuyalım.
Bence bunu Asya, Eda ablaya anlatmamalıyız. O çünkü canavarın ta kendisi.
Evet.
Normal bir günmüş gibi gidelim yanına. Ona söylemememiz lazım.
Bir.
Sonunda bir gün onu yakalayacağız.
Sonunda bir gün onu yakalayacağız. Çok var, tamam mı? Bastıralım önce. Eda abla, Eda abla uyan, uyan, uyan.
Eda abla. Eda abla uyan.
Ne yapayım? Hamur. Hamur.
Hadi Eda abla kahvaltıya gel.
Hadi Eda abla kahvaltıya gel.
Hayır, sizi yapın.
Eda abla uyan hadi ya.
Eda abla. Neyse o zaman biz de gidelim, kahvaltımızı yapalım.
Neyse o zaman biz kahvaltı. Bir saat sonra akşam olacak.
Akşam olacak.
Yatağımıza gitmemiz lazım. Bir plan yapmalıyız.
Evet, doğru söylüyorsun. Gidip onun yanında beklememiz lazım.
Gidip onun yanında beklememiz lazım. Ama biz nereye geleceğiz?
Yaptık kapıyı.
Ne yapıyorsunuz? Hiç kimse, hiç kimse beni sizin halledeceğimi hiç bilmiyorsunuz değil. Bana karışmayın.
Ama
Kendi hayatınızı yaşayın.
Hadi dedi.
Bırakın.
Tamam.
Gitmem lazım. Geri döneceğim. Geri döneceğim.
Tamam.
Geri dönemez.
Bu Eda abla beklediğimiz yer Eda ablanın odasıydı ve bu Eda abla.
O Eda abla. Doğru söylüyorsun. Eda abla bence bir canavar.
Biz de odamızda kalmamız ve ona belli etmemeliyiz.
Ve belli etmemeliyiz. Ama gizliden gizliye eşyalarımızı toplayıp onu yakalamalıyız.
Kapıyı kilitledi.
Korkuyorum.
Şunlar tatlı.
Sanki uyanıyor.
Allah Allah, kapıyı kilitlemişler. Tamam da.
Ama biz de o sırada...
Allah, neyse boş ver, yatayım bari. Şimdi kilitlediniz. Bu sefer elimden kurtuldunuz. Diğer sefer geri geleceğim. Unutmayın, geri geleceğim.
Ay çok korktum.
Anne.
Kardeşim uyandı mı?
Anne. Anne. Anne.
Kapıyı gene kilitlediniz biliyorum. Sekizinci günde elbet sizi yakalayacağım.
Hayır, biz siz ya. Biz siz.
Unutmayın, geri geleceğim.
Aa!
Geri geleceğim.
Aa, bir ses geldi.
Gene kapı kilitli. Geleceğim.
Evet.
Dokuzuncuda elbet gireceğim kapıya.
Rüzgar abi.
Geri geleceğim. Bekleyin. Geri geleceğim.
Belki biz onu yakalayabiliriz.
Elbet gireceğim.
Evet Rüzgar abi.
Dokuz. Aa.
Rüzgar abi.
Dışarı çıkalım. Dokuzuncu gün.
Rüzgar abi. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi onu yakalayacağız.
Saklayalım saklayalım.
Saklanalım şuraya. Ama bizi göremez.
Sen gel. Nasıl ya?
Aa. Çabuk.
Ses mi geldi?
Daha bir Rüzgar abi.
Yarın onu yakalamak için onun yanında beklememiz lazım.
Evet Rüzgar abi.
Bence onu artık alt etmemiz lazım.
Evet ya, çok yorulduk.
Artık, artık o bizi galiba sevmiyor. Eskiden böyle değildik.
Rüzgar abi sabaha karşı onun yanında oturacağız ve onun yanında bekleyeceğiz.
Doğru ama eskileri hatırladım. Eskiden hiç böyle değildik. Mutluyduk.
Sizi yakaladım. Elinde sonunda yakalayacağım söylemedim mi? Geri geleceğim, bu sefer sayılmaz. Diğeri nerede? Ha. Seni, hele seni. Sonra görüşeceğiz.
Git buradan.
Sizi yakalayacağım.
Ben seninle sonra görüşürüz.
Git buradan. Sonunda.
İşte
Ay. Ay sabah.
sabah olmak üzere.
Hadi gidelim, onu yakalayacağız.
Haydi. Sabah oldu.
Sabah oldu.
Seni yakaladık.
İşte seni yakaladık.
Ne yakalaması be?
Sen bizi akşam sen,
Hı?
sen canavarsın.
Evet.
Ne canavarı be?
Yalan söyleme, uydurma bunu.
Ne canavarı be?
Sensin canavar, uydurma.
Doğru.
He? Ne canavarı be? Siz rüyanızda bir şey mi gördünüz? Hatırlamıyorum ya. Ne canavarı be?
Hayır yaptı.
Hayır yaptın.
Bizi buradan sürükledi.
Ne sürüklemesi be? Siz rüyanızda görüyorsunuz.
Kapıyı kilitlemiştik, seni gördüm.
Yalan söyleme, artık uydurma.
Ya siz birazcık rüyanın tesiri. Hadi hadi yatağa.
Ya sen yaptın.
Ya aa.
Sen yaptın biliyoruz.
Ha?
Yatağa hadi.
Ne yatağı?
Bunun teki nerede ya? Allah aşkına nereye götürüyorsun? Bu ne?
Bu sefer de başaramadık.
Bu sefer de başaramadık.
Yarın yakalayacağız.
Yarın yakalayacağız.
İşlerini de bana yaptırıyorlar maşallah.
Yarın olacak.
Az kalsın yakalıyorlardı. Yarısı sabah görüşürüz.
E sonrasında biz de
Neyse hadi uyuyayım bari.